Merhaba, Dünya Farkında kanalımıza hoş geldiniz. Facebook ve Instagram uygulamalarından yepyeni bir özellik çıktı. Yepyeni bir özellik yaptılar. Eskiden hikayelerde sadece yazılar ve resimler paylaşabiliyorduk. Artık şimdi müzik de paylaşabiliyoruz. Bir müzik seçip, bir resim seçip, resmimizin yanında şarkı sözleri de çok güzel çıkabiliyor. Harika bir uygulama diyebilirim sizlere. Tanıtımını yapmak istedim, içimden geldi. Bir tane resim çektik. Ekrana aldık. 10 Mart'ı silelim arkadaşlar. 10 Mart'ta bir işimiz yok. Evet, gördüğünüz gibi resmimizi ekranda görüyorsunuz. Okun yanındaki gülücük olan işarete tıklayın. Konum, etiket, bahset, konum etiketi falan, bunlar eskiden zaten biliyorsunuz bu uygulamaları. Test et, sorular sor. Şimdi müzik bölümüne tıklıyoruz. Mesela bunlar da popüler şarkılar, popüler sanatçılar. Yani bu senenin popüler sanatçıları. İsterseniz başka müzikler de ekleyebilirsiniz, arayabilirsiniz müzikler ara bölümünden. Ben tabii ki Dance Monkey diyeceğim. Açmadan önce de güzel bir
They say, oh my God, I see the
açtığımız gibi gördünüz. Garanti aldık.
They say, oh my God, I see the.
Hikayeler bölümünde rahat rahat paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok harika bir